Ee, ilk olarak aslında e, halkın ana gündem maddelerinden bir tanesi son dönemde artan e, kira fiyatları oldu, miktarları oldu. Hem konut e, fiyatları çok yükseldi hem de buna paralel kiralar çok yükseldi. Özellikle kiracılar mağdur oldukları e, yönünde isyandalar. E, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ve belediye olarak attığınız bir adım veya atmayı düşündüğünüz bir adım var mı?
Şimdi tabii bu konutlarla ilgili ya da ekonomik dalgalanma ile ilgili şimdi küresel bir dalgalanma var. Küresel dalgalanmanın doğal olarak Türkiye'ye yansımaları var. Bu Türkiye yansımalarında vatandaşın en az mağdur olması için hükümet çok ciddi çalışmalar yapıyor. Çok ciddi performanslar ortaya koyuyor. Burada özellikle kiraların artması konusunda konut arzı ile ilgili bir sıkıntı oluşmaya başladı. Niçin konut arzı ile ilgili sıkıntı oluşmaya başladı? Pandemi dolayısıyla birçok sektör üretime ara vermek durumunda kaldı. E, tedarik zincirinde bir takım kopmalar oldu. Emtia fiyatlarında ciddi artışlar oldu. Ve bu hem emtia fiyatlarındaki artışlar hem işte pandemi dolayısıyla üretimde bir takım aksamaların olması doğal olarak arzda sıkıntılar ortaya çıkartmış oldu ki e, dünyada da bütün dünyada yaşanan bir şey var. Bu çerçevede biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanımız kabineden sonra bunun ortadan kalkması için bir takım üç aşamalı e, bir kampanya önerdi ki mesela önümüzdeki hafta e, biz AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanları, işte il belediye başkanları, ilçe belediye başkanları bu anlamda bir takım çalışmalar yapmak üzere bir araya gelecek. E, ve böylece bunun e, gerçekten toplumsal anlamda bizi en fazla rahatsız eden boyutundan bunu rahatlatan boyutunu nasıl taşıyma, taşıyabiliriz? Bir taraftan hükümetimiz, bir taraftan da AK Partili belediyeler olarak bir çalışmanın içerisindeyiz. Umuyorum en kısa zamanda sonuçlandırırız ve bunu bu konuda yaşanan, hepimizi de rahatsız eden bu süreç bir an önce sonuçlanır ve böylece insanlarımız da bu anlamdaki sıkıntıdan kurtulmuş olur diye.
Esenyurt'ta, e, Esenler'de kiralar ne kadar arttı? Yani siz hani tespitiniz ne yönde?
Şimdi şöyle, yani Türkiye şöyle söyleyeyim, yani Türkiye ortalamasında neyse Esenler'de de benzer bir şekilde.
Hı hı.
Fakat Esenler'in tabii lokasyon olarak farklı bir lokasyonu var. Esenler İstanbul'un e, merkezinde. Yani istediğiniz her tarafa beş dakikalık, altı dakikalık mesafede ulaşabiliyorsunuz. Her türlü sosyal imkanı var, her türlü kültürel imkanı var. Özellikle biz tabii son yıllarda çok ciddi yatırımlar yapmış olduğumuz için biraz da yaşam için cazibe merkezi anlamında. Onun için o belki mukayese yapılmayabilir ama genel anlamda Türkiye ortalamasında nasıl bir değişim varsa her tarafta aynı benzer bir değişim var. Dediğim gibi yani Türkiye'de değil, bütün dünyada yaşanan bir ekonomik dalgalanma var. Bu dalgalanmanın sonuçları herkese yansıyor ve bu konuda hükümetimiz çok ciddi tedbirler alacak, kampanyalar başladı. İşte konutun üretilmesinden konutun edinilmesine kadar, özellikle İstanbul'da mesela kentsel dönüşüm ve konutların dönüşülmesine kadar çok ciddi kampanyalar yapılıyor ki burada arz artarsa biliyorsunuz, ortada ürün fazla olursa doğal olarak fiyatlar düşer. Bu anlamda arzın artması için çok büyük bir gayret var. Bu anlamda dediğim gibi AK Partili belediyelerinde özel bir çalışmaları var. İnşallah bunların hepsi bir şekilde bir kendi içinde konsolide olup bir e, sürdürülebilir iyileşmeye gidecektir.
Yabancılara konut satışının bu artışlarda etkili olduğu savunuluyor.
Ben onu tahmin etmiyorum. Ben onu tahmin etmiyorum.
Hı hı.
Çünkü yabancılara konut satışına baktığınızda, istatistiklere girdiğinizde satılan konutlar arasında, yani matematiksel olarak baktığınızda bu bir e, istatistiğe bile girmeyecek kadar küçük bir orandır. Biz şöyleyiz, genç bir nüfusuz. Genç bir nüfus olduğumuz için doğal olarak sürekli konut ihtiyacımız var. Örneğin Esenler'de sadece yılda doğan bebek sayımız ortalama on bir bin. Bu on bir bini ileri doğru vurduğunuzda her yıl on bir bin çocuğun evlendiğini düşünürsen, yarı bunu ikiye böldüğünüzde, ikisinin aile olduğunu düşünürseniz beş bin altı bin konut yapar yani her yıl ortalaması. Yani biz genç bir nüfusuz. Genç bir nüfus olduğumuz için bizde aile ve ev mahremiyeti çok önemli ve anlamlıdır. Doğal olarak talep sürekli artan bir taleptir. Azalan bir talep değil, artan bir taleptir. Artan bir talep olduğu için siz o artan talebe karşı sürekli üretmeniz gerekir. Sürekli üretmeniz gerekir. Fakat şöyle bir şey var. Tabii son yıllarda İstanbul'un nüfusunda bir durağanlık var. O durağanlıktan dolayı belki konutlarda, konut üretiminde hem arzın denkleşmesi, arzla talebin denkleşmesi anlamında ciddi bir getiri olabilir, katkı olabilir. Bu da İstanbul'da konut fiyatlarının kendi içerisinde bir istikrara, kabule dönüşmüş olmasını sağlayabilir.
E, peki yabancılar mesela Esenler'de ev alıyorlar mı? Tercih ettikleri bir lokasyon mu?
Şimdi yabancılar, şimdi,
Çünkü sonuçta yabancılarda ev alanlar var. Mesela ben Beykoz'da oturuyorum. Birçok İranlı var Beykoz'da.
şimdi yabancıların e, ev alması için devletin tanımladığı bir şey var değil mi? Bir sınır var.
Alabilirler, ben almasınlar demiyorum.
Onu, onu söylüyorum.
Hani.
Yani alanlar da vardır, almayan da vardır ama Esenler'de e, ne kadar yabancı konut alıyor, ne kadar almıyor onu tapuya sormak lazım. Bizim öyle bir takibimiz yok ama alan da vardır, almayan da vardır. Ama buradaki önemli olan şey şu. E, gerçekten dünyanın her tarafındaki bir ekonomik dalgalanma, bu dalgalanmanın doğal olarak sonuçlarında burada yansıma. Bu yansımanın ortadan kalkması için dünyada istatistik yapalım isterseniz. Türkiye hükümeti kadar ortaya fedakarlık koymuş, e, iyileştirme çalışması yapmış başka bir ülke var mı bilmiyorum. Yani şunu düşünün, siz konuttaki K D V'den tutun da birçok yerde K D V'den efendim birçok yerde işte doğalgazın sübvansiyonundan elektriğin sübvansiyonuna kadar birçok anlamda katkı üretmenin gayreti içerisinde ben birkaç aya kadar bunun gerçekten bir stabil hale geleceğini ve istikrara kavuşacağını düşünüyorum.